Merhaba arkadaşlar. Bugün yukarıda bir yokuş var. Oradan bisikletle kayacağız.
Buradan gidelim ya.
Nereden?
Buradan buradan.
Oradan mı kayalım?
Evet.
Burada kayalım.
Oğlum buradan kayalım.
İyi tamam, oradan kayalım.
Bisikleti bana verebilirsin.
Bu videoya en az 5000 like gelirse bu sefer şuradaki yukarıdan kayacağız.
Bisiklet bana verebilirsin. Bisikletin sahibi benim.
İyi tamam.
Tutabilirsin.
Al bisikleti sen.
Evet abi. Kendini çek oğlum, kendini.
Yeter.
Ön kamerayı.
Selfie gelmiyor ki. Hadi götür. Çıkıyoruz. Şurada çıkacağız oradan. Bir basacağız şurada aşağıya bakkala kadar gideceğiz.
Ön kamerayı al. Ön kamerayı al.
Ne?
Ön kamerayı al.
Çıktıkça çıkıyoruz.
Çıkıyoruz evet.
Çıktıkça çıkıyoruz.
Ön kamerayı aldın mı? Arkadaşlar tam şuradan kayacağız.
Arkadaşlar bekleyin, biz çıkıp geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Şu yokuştan kayacağız böyle. Hadi yarabbim diyoruz.
Hadi yarabbim çık. Çık yarabbim.
Bak şu aşağı kadar gitmeyelim. Gel, telefon falan düşerse. Sizin eve kadar gidelim.
İşte biz nereye kadar gideceğiz?
Bir saniye.
Durdur videoyu. Durdur videoyu.
Arkadaşlar başlattım videoyu. Gidiyoruz.
Evet.
Haydi bismillah. Ege aman yanlış bir şey yapma.
Ama dikkat et.
Telefonu çalsa sıçarım. Ananik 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 gidiyoruz. Allah.
Arkadaşlar yavaş gidiyorum çünkü burada bir gün kaza oldu. Şu dönüşte tam.
Sıçtık. Ananik aa. Oynuyor lan oynuyor. Aa.
Evet geldik. Pek hızlı salamadık ama.
Biraz daha salalım mı?
Biraz daha salamayız çünkü bu değişik oldu.
Hadi ya.
Arkadaşlar bunun da eğlencesi gelecek. Bir diğer elde bu sefer çok üstlerden salacağız. Böyle uçacağız arkadaşlar. Bu birinci serisi bisiklet şeyimizin. Birinci serisi. Ben geliyorum şimdi. Sen ya yürüyerek gel. Ben de.
Ha nereye?
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.
Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz Audi
Ve yoruma 550 yazarsınız.
kazanma şansınız olur arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bam.